Ve gavle İsa aleyhisselam, İsa aleyhisselamın da ahirette şu duası var. Ahirette orada şu duayı edecek. Rabbimize bir niyazı olacak. Kur'an-ı Kerim'de ayettir. Onu da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem okudu. İn tuazzibuhum fe innehum ibaduk ve in tağfir lehum fe inneke entel azizul hakim. Şimdi nasıl bir dua etti orada? İn tuazzibuhum, ya Rabbi, şayet sen onlara azap edersen, o onun kullarına, yani Allahu Teala'nın kullarına, o ümmetlerine, İsa Aleyhisselam ümmetine, ona inananlara, in tuazzibuhum, şayet sen onlara azap edersen, fe innehum ibaduk, onlar senin kulundur. Yani Rabbimize nasıl bir niyaz var? Onlar senin kulundur. Yani şayet azap edersen onlar senin kulundur diyor. Ve in tağfir lehum, şayet sen bağışlarsan, fe inneke entel azizul hakim, muhakkak ki sen hükmünde galip olan, hüküm sahibi olan sensin. Yani burada da Rabbimize yani o bağışlaması yönünde, azap etmemesi yönünde kullarına böyle bir duası var.